Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani M T F C kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatil olarak Bursa'ya gidiyoruz. Evet, Bursa'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bunun için de valiz hazırlığı çekiyorum. Bu arada bebek daha yani öğrendin, daha yeni öğrendiniz diyorsanız, niye şey beşik ne ara aldınız diyorsanız, bu çocukların eski beşiği mobilya aldık, çekeceğiz. Bunda bilgi vereyim dedim. O zaman Allah. O zaman başlayalım. Şöyle şunu da şuraya koyup başlayalım. Şimdi o zaman şunları şuradan bir alalım ilk önce. Şöyle. Hoba. Arkadaşlar ben sadece böyle kendi şey yani artık bol kıyafetleri alacağım. Biliyorsunuz ki karnım yavaş yavaş şey oluyor. Şişiyor yani. Allah. Ama bizim Allah. Arkadaşlar bunu olmadı sayın lütfen. Allah. Ekber. Ya bir git ya. Arkadaşlar ben valizimi bulamıyorum. <laughs> Ben bir valizi alıp geleyim. Evet arkadaşlar, eski valizlerimizi bulabildim sadece. O yüzden bunları alacağız. Burada arkadaşlar e, Bursa'da sadece iki gün kalacağımız için çok fazla şey almayı düşünmüyoruz. Şöyle şunu açalım. Allah. Şu alalım, şunu koyalım. Başka bol kıyafet yok mu? Yoksa alırım. Ne varmış? Arkadaşlar yoksa sığmıyorum buraya. Hem. Şunu da alalım. Allah. Ya arkadaşlar sürekli burası açılıyor. Kusura bakmayın. Hmm. Arkadaşlar burada Bursa soğuk. Neden böyle kısa kollu falan kıyafetler alıyorsunuz diye sormayın. Ee, ben çok dışarı çıkacağımı düşünmüyorum. Çünkü hamileyim ya. Ee, arkadaşlar başka benim alacağım bir şey yok. Diş fırçasını alacağım sadece. Banyoda. Diş fırçasını alacağım banyodan. Şöyle şunu açalım. Açılmıyor. Açalım. Şöyle açalım.
Hadi hadi siz burada ne duruyorsunuz ya? Anne ben seni bekliyoruz. İzliyoruz yani buraya. Ha, tamam kızım. O zaman böyle bunu açalım. Ben kendi diş fırçamı değil hepsini mi alsam acaba? Çocukların kalması, almasına gerek kalmasın ama yok ya. Sadece kendiminkini alacağım. Ama alamıyorum <laughs> maalesef. Çocuklarınkini aldım yanlışlıkla. Bu benimki. Şunu şöyle koyalım, diğerlerini çocuklar alır. Ya benim gözlüğüm niye düşüp duruyor ya? Heh. Orada arkadaşlar otele hayvanları götürebiliyormuşuz. Aslında götüremiyormuşuz. <laughs> Evet, götüremiyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı hayvanlarımızı alamayacağız. Bu arada ben kedimin adını Tarçın koymaya karar verdim. Ya da Cupcake falan filan. Fiş mekan. Ben valizimi hazırladım. Siz hazırlayın şimdi. Allah, valizim düştü. Siz hazırlayın şimdi. Tamam, ben hazırlayacağım. Hop, uçtum arkadaşlar. Aa dur, kamerayı unuttum. Kamerayı ver de hazırlayayım. Tamam. Orada arkadaşlar bu videoyu uçağa kadar çekeceğiz. Devam. Allah. Neyse oraya düşsün, bir şey olmaz. Ben şunu alacağım. Aa, kıyafeti buymuş. Mia. Ne oldu? Niye kıyafetlerle geldin? Bak bu iki tane var. Aman ikisini de al gitsin. Ne olacak? Peki tamam, sen bilirsin. Arkadaşlar yoksa bu Mia unutup bir daha mı sipariş etti onun aynısından? Ay öyle olmuşsa çok kötü kızacağım ona. Bu Mia'nın montu. Şimdi takmıyor ama. Yani giymiyor. Bu benim montum. Arkadaşlar bunları almamız gerekiyor çünkü önemli şeyler. Yani Bursa soğuk bir yer. Şunu da şöyle. Bu Mia'nın kıyafeti. Bu benim. İşe gitmeyeceğim orada. Evet arkadaşlar, daha bir şey almayacağım. Kapayalım. Gidip diş fırçamı alacağım. Niye telefonunu almamış? Neyse alırım.
Ben niye buraya geldim? Ha. Şu camı alalım. Koyalım. Kapayalım. Çocuklar, anneniz size valizlerinizi hazırlamanıza yardım edecek. Ya ben niye yardım ediyorum ya? Yardım edeceksin işte, ben yoruldum. Uf, kendi valizini hazırlarken yoruluyorsun ya kızım. Ay ben sizin valizlerinizi unuttum. Çocuklar, siz valizlerinizi alır mısınız? Peki anne. Ay biz valizlerimizi. Kaş düştüm. Karşım efendim, ne oldu? Sence de babam biraz saçma bir şey yapmadı mı? Bence de bence de yaptı. Yani niye e, niye şeyi alıyorsun ki yani? Kayın hamileyken niye e, kayını yaptırıyorsun neyse. Ay anne, valizlerimizi getirdik. Tamam çocuk, tamam çocuklar. Ee, siz burada valizlerinizi, istediğiniz oyuncakları falan söyleyin, ben koyacağım. Hatta kendi valizimi şöyle koyayım. Tamam annem. Ee, bu kıyafet ablamın da ama. Tamam o zaman ben bunu alayım, zaten bu işe soğuk olacak. Hop aldım. Bu montu ben alıyorum. Bu kısa kollu. Bu aba senindi. Benim üstümdeki zaten kalın olanı. Bunu da istiyorum. Bunu da istiyorum. Giderken giyeceğim bunu anne. O yüzden bunu ayırıyorum. O yüzden bunu istiyorum. Başka da bir şey istiyor muyum? Bir de bunu istiyorum. Püf. Gelme üstüme be. Allah Allah. Hani ben başka bir şey istiyor muyum? Bir de montumu istiyorum anne. Aslında giderken montumu giyeceğim. Tamam çocuklar, ben sizi giydireyim o zaman. Şimdi istediğiniz oyuncağı alın. Hani zaten ben oradan bir şu oyuncak alacağım. Ondan dolayı e, bunu alıyorum. Bir de şunu alıyorum. Başka da bir şey almayacağım ve bunları valizime koyacağım. Kızım diş fırçası. Ha, onu da alacağım. Şöyle. Hı, bu benim de. Şöyle koyalım. Benim valizim bu kadardı. Tamam anne. Ben o zaman Bayodi'yi alabiliyor muyum? Sığıyor mu? Sığmıyor. O zaman ben en sevdiğim yaşta, pardon bunu değil. En sevdiğim yaşta alacağım. Bir köpeciği alacağım.
De aldığım kıyafetleri koyacağım buraya. Pardon, bir de diş fırçasını alacağız. Şampuan alacak mıyız anne? Evet kızlar. Yani çocuklar. Hemen şöyle kendi şampuanımızı alayım. Bir dakika, bu şampuan değil. Duş jeli. Bunu alayım. Bir de bunu alayım. Gitsene. Tamam çocuklar. Telefonlarınızı alacak mısınız? Ee, anne ben alabilirim. Tamam kızım, al o zaman. Anne ben oraya nasıl yetişeyim? Doğru diyorsun. Hangisi hanginizin de uzun süredir kullanmıyorsunuz bunları? Anne şu elinde tuttuğun benim. Anne bu da benim. Ver bakayım. Heh. Bitti anne bizim valizimiz de. Tamam arkadaşlar, o zaman biz uçağa geçelim de ben ne giyeceğim? Dur ben giyineyim o zaman arkadaşlar da. Yani geleyim, dur lan. Kamera ha buradaymış kamera. Arkadaşlar siz Alex bizi uzaktan çektiği için siz bizi gördünüz. Şimdi ben giyineceğim. Yani doğal olarak kaydı kapatacağım. Ee, sizi çok seviyorum ama şimdi gitmiyoruz. O yüzden çıkmayın videodan. Evet arkadaşlar, ben şu anda şey yaptım. Bunu da alayım, valizin içine yerleştireyim. Yerleştiremiyorum. Kapansana yavrum. Ha, şu telefonu da kapatalım. Heh. Arkadaşlar hayvanlarımıza evde bakıcı bakacak. Ondan dolayı endişelenmeyin. Burada kedimiz nerede bizim? Neyse o bir yerlere gitmiştir arkadaşlar. Şimdi onu aramakla uğraşamam. Tarçını yani. Şimdi tarçın diyeceğim ona. O zaman biz uçağa gidelim. O zaman biz uçağa gidelim. Evet. Gel bakayım kızım. Baba niye hep onu kucağına alıyorsun? Çünkü o daha küçük senden. Baba. Efendim. Kardeşim de onca sen onu mu kucağına alacaksın? Bilmem ki. Şöyle açalım kapıyı. Kızım geçsene şöyle Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, şu anda geldik havaalanına. Bu arada size bir sürprizim var havaalanında. Yani zaten geldik de. Neyse. Hop. Şöyle gidelim. Ay, burada pasaportçu yok.
Burada da görevlisi yok mu? Ay hanımefendi. Hanımefendi oradaki kişi tatile çıktı da. Heh, buyurun. Ee, şey biz biletlerimizi gösterecektik. Nerede biletleriniz? Beyefendi masanın üstünde ya. Ha evet, bakayım hanımefendi. Sadece üçünüzün bileti var. Ee, çocuğumuzun yani küçük kızımıza bilet alamadık. Ha o zaman o kucağınıza gidecek. Peki. Şöyle tamam, kabul ediyorum. Ee, valizlerinizi şuradan geçirerek kontrol ediyorsunuz. Peki ala. Hop. Valizinizde bir şey yok hanımefendi. O öterse öyle oluyor. Peki. Sen de koy şöyle at. Tamam, alın gene valizlerinizi çocuklar. Ha, şöyle gidelim. Ay şimdi burada biri yok. Ay hanımefendi ya. Neyse ben şunları şöyle koyayım da düzensiz bir şekilde. Sonra toplarım. Ama buyurun hanımefendi. Ee, biz tamam tamam geçin. Peki, sağ olun. Çok tuhaf biri. Peki oturalım o zaman şuraya. İlk önce valizleri koysana. Allah'ım yarabbim. Bu ne ya? Valiz koymuş biri buraya. Neyse şöyle şöyle. Ah. Ay kızım az daha seni koyuyordum valizeye, çekilsene. Aa, valiz açıldı. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Alex yanlışlıkla valizini açtım. Ha, kapadım. Tatlım seninkini ver, ben koyayım. Tamamdır, kapa. Çocuklar kokpiti görmek ister misiniz tatlım? Ben, ben şunu. Ha, tamam Alex. Çocuklar kokpiti görmek ister misiniz? Evet. Tamam hadi. Abi. Ne oldu? Evet arkadaşlar abim. Bu süt niye yerde abicim? Bilmiyorum. Evet. Kesinlikle anlamadım ben neden bu <laughs> sütün burada olduğunu. Hop. Evet arkadaşlar abim. Merhaba da abi. Merhaba arkadaşlar. Abim arkadaşlar şey yani bir pilot. Kesinlikle bir pilot, evet. Zaten neye benziyor? Ee, bugün uçuşumuzu abim yapacak. Evet, ben yapacağım sizin uçuşunuzu. Tamam o zaman biz yerimize geçelim. Evet çünkü birazdan kalkış yapacağız. Tamamdır, evet abimin dediğini yapalım yoksa ölmek istemiyoruz.
Tamam, sen benim kucağımda otur. Evet sayın yolcularımız. Bugün Ankara Ankara'dan Bursa'ya uçuş yapacağız. O zaman izninizle uçuşa başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben bunun İngilizcesini bilmediğim için ve pilotların çoğunlukla nasıl konuştuğunu <laughs> bilmediğim için böyle dedim, devam edebiliriz. O zaman uçuşa geçelim. Kalkış yapacağız şimdi. Evet. Arkadaşlar uçak sesi yapamıyorum. Allahu Ekber. Arkadaşlar şu anda kalktık. Ama abim söylemiyor hiçbir şey. Evet sayın yolcularımız, kalkış yapmak bu Aa, kalkış yapmış bulunmaktayız. Şimdi mi söylenir bu? Duyuyor musunuz beni? Alo. Ben niye burada oturmuyorum? Ben yardımcı pilot değilim. Sen burada oturacaksın kardeşim. Kalkıştayken yer değiştirmek biraz stresli ama her neyse. Kullanmaya devam edeyim. Tamam, kullan. Arkadaşlar şu anlık kaydı bitiriyorum. Sizi çok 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 öpüyorum. Dur hatta öpeyim şöyle. Öpemiyormuşum arkadaşlar. <laughs> Mua, mua. Mua. Bye bye.